Çanakkale'de çatışmalar devam ederken düşmanın askeri bombaları hazırlarken bizim askerler korkusuzca beklerken düşman nereye koşsak bile bizi hedef alarken hazır bekliyordu askerler düşmanın çıkmasına. Atatürk ve ordusu her zaman hazırız. Beklerken herkesin umudu kesilmiş yüreğinden, herkesin amacı Çanakkale gidecek mi gitmeyeceğiz mi? Herkes hazır bekliyor. Düşman hazırlanıyordu. Ateş ediyor. Ülkemiz zafere koşuyorken o ülke düşman her şeyi yapmaya çalışıyor. Askerler korkusuzca cepheye doğru koşuyorlardı. Cephemiz çöküyorken düşman savaşı kazanıyordu resmen. Ama Atatürk ve arkadaşlar korkmayıp düşmana saldırırken düşman ateşini attı. Sipere geçtik. Bizim topçular topları ateşlemek için hazırlandı. Düşman gelmişti çoktan tepemize. Yıkıyordu bizi. Çanakkale'deki gibi. Çanakkale çökerken askerler hazır bekler. Oramız yaralı yaralanmıştı. Hepsi peygamberleri doluyorken askerler korkusuzca bombaların arasından çıktı. Düşman uçaklardan bombalar yağdırıyor. Bizim askerler korkusuzca savaşa devam ediyorken düşman siper alıp ateş ediyorduk o zamanlar daha biz. Bize korkusuzca düşmanların toplarının arasından, uçakların arasından, askerlerin arasından düşmanı yok ettik.